Merhaba çiçek severler, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, on Ekim Cuma'ya özel antoryumlar gelmiş BİM'e. Şöyle gördüğünüz gibi e, özel saksılarında yeni gelmiş ve gayet de sağlıklılar. Antoryum bitkileri altında iki saksı olarak e, satılmakta ve fiyatı iki yüz doksan dokuz lira antoryumların. Şöyle flamingo çiçeği olarak da geçmekte. E, bu hafta BİM'lerde satışa sunulmuş, e, gayet de sağlıklılar hepsi. Şöyle e, yine farklı hobi ürünleri var. Ören Bayan'ın ipleri gelmiş. Fiyatları e, farklılık gösteriyor iplerin çeşidine göre şöyle. Farklı renklerde. Şöyle yine farklı farklı iplikler var. Nakış için e, oya iplikleri var. Şöyle dantel iplikleri. Şöyle farklı renklerde yine e, altın başak iplikler var. Bakın böyle dikiş için iplikler de var yine. Fiyatları e, şöyle yazıyor zaten, etiketleri var. Yine şöyle farklı bir ürün, nostaljik bir ürüne benziyor ama şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Çok farklı bir e, şöyle yine bir sürü ürün var. Sizin gözünüze e, çarpanların fiyatlarına şöyle göz gezdirelim yine. Evet. Bunlar geçen hafta gelen yemeniler. Hatta şurada da bir tane kalmış. Ee, çok fazla karıştırıldığı için yani yine tül perdeler var, nevresimler var. Evet, şu anda Ayvalı Sera'dayız. Ayvalı Sera'da e, sukulent ve sukulent çeşitleri, krasula çeşitleri neler varmış onları bir göz gezdireceğiz. Videomuzu buraya kadar yine izlediyseniz, izlemeye devam ediyorsanız beğeni bırakmayı unutmayın. Bakın şöyle farklı farklı bir sürü çeşit var. Onları sizler için görüntüledim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey var. Ha, şu var abi. Adem'in içeride gösterdiğimin küçük hali bunlar. İçeridekilerin aynısı da küçükler yani. Onlar bir tık daha büyümüş halleri. Çok canlı istiyorsan o ilk gösterdiğim vardı ya abi, şunların büyük. Onlar var çok canlı olarak. Ha bir de şunlar var bak. Daha dikeni bile çıkmamış. Bunlar güzel işte ama. Dikenleri bile çıkmamış abi şunların. Ağaç şeklinde mi? Abi sesin gitti.